Ayşe'cim hazır mısın?
Evet.
Geliyorum.
Hayır.
Kontes, anne balı.
Anne, hayır.
Evet, bugün oyun hamuru günü. Açalım mı oyun hamurunu? Önce bana bak bakalım bir tane, neler yapacaksın sen oyun hamurundan?
Ben işe baktım.
Kurabiyeler yapacak mısın?
Evet.
Tamam, hadi gel açalım.
Şekiller.
Nerede şekiller?
Ha, oraya.
Buradalar.
Ha, oraya. Evet.
Evet, al bakalım şekillerini ve kalıplarını.
Şimdi ne yapabiliriz? Tabii yapıyor. İki.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Ben şunu yapıyorum.
Waffle mı yapıyorsun sen?
Ben şunu yapıyorum.
Yap bakalım.
Oldu. Bakıyor, baktı. Bakıyor. Oo, bebek olmuş. Sen annesi. Tamam. Bakıyor, annesi olmuş mu? Annesi olmuş.
Olmuş mu?
Evet. Bebeği ay, bebek ay.
Ne yapalım şimdi? Kalıp yapalım mı?
Ha, bunu.
Evet, ver bakalım.
Tamam.
Evet.
Ana bana baksana. Tamam.
Hangisini yapacaksın sen?
Ben işe baktım.
Tamam, ben de o zaman balık yapıyorum.
Şimdi ben de yürüyüş yapıyorum.
Evet. Bastırdın mı iyice?
Evet.
Çıktı mı kalıbın?
Aa, hayır, yürüyüş yapıyormuş.
Yunus balığı mı yaptın? Ver bakalım. Balığımız.
Aa, olmuş.
Ne olmuş? Bak burada senin minnak balığın.
Burası anne buyu.
Evet.
Bu da anne.
Koyalım tepsimize.
İşte.
Evet, bunları sonra fırına vereceğiz, tamam mı?
Şimdi.
Hadi biraz da turuncudan yapalım.
Tamam. Bu da benim.
Evet.
Yani bu. Yani biz. Yani bu.
Burada aşkım.
Ha, orada. Şey anne. Şimdi ben de
Tamam. Hadi sen de yap bakalım.
Al sen bunu yap istersen. Onu bana ver. Yap bakalım hadi. Evet, evet, evet. Hangisini yapacaksın şimdi? Yengeç yapar mısın?
Hayır.
Hangisi? Yıldız mı? Anne yıldız mı?
Evet.
O zaman anne yıldızı yap.
Aa, bebek hu.
Bebek yıldızımız nerede?
Hu.
Burada, burada bebek yıldız.
Annesi bakıyor.
Evet, annesini ben yapayım mı?
Evet.
O zaman anne yıldızı bana ver. Sen bebek yıldızı yap, olur mu?
Evet.
O zaman ben bastırdım. Çıkartalım anne yıldızı ve anne yıldız.
Bu başarıyoruz.
Evet, bunu da tepsimize koyalım.
Annesi yıldızı bozulmuş.
Bozulmuş mu?
Evet.
Tamam, tekrar yapalım hadi.
Ama annesi ya.
Sen de yap o zaman.
Evet, sana bakacağım.
He, öyle mi yapılıyor? Bana gösterir misin?
Tamam.
Nasıl yapılıyor? Oldu mu?
Hayır, olmadı.
Bence yeterli. Ben bir tane kalp yapmak istiyorum.
Ne?
Kalp yapmak istiyorum.
Şimdi kalp baktım.
Evet. Bastırıyorum. Ve işte kalbim hazır. İşte kalbim hazır.
Anne, Bana bak istesene.
Göstereyim mi sana?
Evet.
Tamam. Bak böyle yapacaksın. Allah düşürdük.
Ayak düşürdük.
Sonra <laughs> Allah düşürdük.
Ayak düşürdük.
Evet. Allah'ım der misin bir tane?
Allah'ım.
Allah'ım. Al bakalım. Sen ne yapacaksın? Bak burada kelebek var.
Hayır, ben şuna baktım.
Tamam. Ters yapıyorsun ama. Tersine yap. Böyle yap. Dur. Hadi bakalım. Heh. Şimdi bastır. Çok bastır ama. Bastır, bastır, bastır. Sen çok güçlüsün. Bastır. Bastır bakalım, bastır. <laughs> Bakalım.
<gasps>
İnanamıyorum. Çok güzel oldu.
Şimdi şöyle
Sen harikasın. Koy bakalım tepsine.
Yuyu al.
Evet.
Koyu.
Tamam. Düzeltelim kuyruğunu.
1, 2, 3 dedi.
Tamam. Hadi geç oraya.
Ve bak.
Şimdi de yeşilden yapalım o zaman biraz.
Tamam. Ben şişe baktım.
Tamam mı? Al bakalım.
Tamam.
Ben de bir tane yeşil yapmak istiyorum.
Tamam.
Sonra bu kurabiyelerimizi fırına vereceğiz, değil mi?
Evet.
Pişecekler.
Bakmıyor bebek.
Bebek sana bakıyor. Sen bebeğine mi gösteriyorsun? Ya çok güzel şekiller yapmışsın sen böyle.
Bebeği şekeri büküyor.
Başka neler yapıyorsun? Bence bu kurabiyelerini fırına verebilirsin. Bunları fırına ver, pişsinler. Olur mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama bunu. Hani ya. Ya. Pişti.
Bence biraz daha pişmesi lazım.
Dur pişti.
Bak bakalım pişmiş mi? Bebeğin de seni bekliyor Ayşe'cim.
Bak.
Pişmiş mi?
Kalp.
Bana da bir tane verir misin tadına bakayım?
Evet. Düşüyor. Evet.
Çok güzel olmuş.
Harika.
Harika olmuş. Nasıl olmuş? Beğendin mi sen?
Evet.
Ben de çok beğendim. Ellerine sağlık.
Aa, sabah yoktu.
Tabağı mı unuttun? Ayşe'ciğim bana da tabak hazırlıyor musun?
Evet. Orada. Orada. Kalp. Bir yoracak. Bu benim sabah
Ama ben çay da istiyorum. Çay da yapar mısın bana?
Nerede? Nerede babası?
Çaydanlığın arkada bak.
Ne? Nerede? Nerede bardak?
Bardakların da yukarıda alabilirsin.
Orada.
Evet.
Tamam. Bitti.
Yardıma ihtiyacın var mı Ayşe?
Evet.
Ne yapmamı istiyorsun?
Çay.
Çay.
Evet.
Ama sen yapmışsın zaten. Bana doldurabilirsin.
Bak.
Doldurdun mu?
Evet.
Nerede çay kaşığı?
Orada.
Ver bakalım.
Aa, şeker yokmuş.
Nerede şeker?
Orada şeker.
Ben şekersiz de içebilirim ama.
O da şeker.
Koy bakalım.
Kıştı.
Çayın çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Kıştı.
Ver bakalım.
Baba yokmuş. Baba yok. Sana mama gitti.
Evet Ayşe'cim, şimdi ne yapıyorsun? Bu defa da mavi rengi mi aldın? Ama bak her yer çok dağılmış. Buraları toplayacağız, değil mi? Hangi renk yapıyorsun?
Mavi.
Tamam. Hangi şekilleri yapacaksın?
Mama, ma yıldız, ma
Yengeç,
yıldız, ayı,
balık,
bu ayı.
Ayı mı olsun? Tamam, ayı olsun.
Bu ayı değil, bu ayı. Bu değil, bu ayı.
Tamam. Yap bakalım hadi.
Uyuyor.
Kontes.
Uyuyor.
Ayşe'cim bebeğin yalnız kaldı orada.
Bebek.
Evet, yalnız kaldı. Onu bir yatırsan mı, uyusa mı? Sanki biraz uykusu gelmiş.
Hayır, biz bebek yok. Hayır, hayır.
Bebekle oyun hamuru mu oynuyorsunuz? Ama tek başına sıkılmış orada.
Bebeği sallıyordu. Oldu. Bakıyor. Ama şavap. Başa anne. Ha, eli kırıyorum. Neyse eli kırıyorum.
Ördeği mi koyacaksın?
Bebek hayır. Bu da benim bebeği saniye. Bu da benim saniye. Bu da bebeği saniye.
Bu da bebeğin sandalyesi mi olacak?
Tamam.
Yardım ister misin Ayşe?
Ya, bu senin saniye. Ama bu bebek hayır vermiyor. Ay, yiyorsun tabii. Yiyorsun.
<laughs> Çok mu zorlanıyorsun sen? Yardım ister misin?
Evet.
Tamam. Bebeğini oraya mı oturtalım?
O bebek. O buraya atayım.
<laughs> Olmadı mı?
Evet.
Neden olmadı? Otur bakalım. Oldu mu?
Ay, olmadı.
Neden olmadı? Bence bebeğini kaldıralım sandalyeden.
Ne?
Bence bebeğini sandalyeden masanın üzerine koyalım. Sen de sandalyeye otur. Oldu mu?
Olmadı.
Evet, bence de olmadı. Kaldıralım mı bebeği sandalyeden? <laughs> Oldu mu?
Evet.
Tamam, sen rahatsan tamam. Ayşe Kontes bebeğini ısıracak. <laughs>
Ama kuyu işiyor.
Kolunu mu ısırıyor?
Evet.
Isırmaz ki Kontes, öper. Değil mi?
Ama öpüyor.
Öptü.
Ama öpüyor. Ama çok güzel, çok güzel oldu. Bak bebek çok sürmüş.
Oje mi sürmüş bebek?
Evet.
Güzel olmuş mu?
Bak bu da sürmüş.
Ayşeciğim, buraya bir bay bay yapar mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Ayşe. Yapmayacak mısın? Ne yapıyorsun sen makineye çamaşır... Sen yemek mi pişireceksin?
Patates.
Patates mi yaptın?
Bir patates. Bir tane patates. Bak sana bebek baktım.
Bebeğe de mi patates yaptın?